Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Fireball, Süper Cadı artı Öfkeli Jel kombinasyonuyla birlikte harmanlanmış Titan kombinasyonu gerçekleştireceğim. Orduyu kendim buldum açıkçası. İnşallah hoşunuza gider arkadaşlar. Kombinasyonumuzu sizlere takdim edeyim. Aslında bu ordunun 4 tane süper cadılı versiyonunu kullandım arkadaşlar. Ve bunun doğrultusunda dedim ki bazı temizlik askerleri yetersiz kalıyor. Onları eklemem lazım. Sonra 3 tane süper cadılı kullanayım dedim. Bu sefer ordudan çok verim alamadım. Sonra dedim ki 2 süper cadı yanına ne olabilir? 2 tane titan ekleyelim dedim. Baktım güzel sonuçlar aldım. Dedim ki bunu bir kullanalım. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kombinasyonumuz ekranlardadır. Görünmezlik ve deprem büyülerini Fireball için kullanmayı planlıyorum arkadaşlar. Koruyucumuzda öfkeli jelle birlikte ekipmanlarımız bu şekilde. Daha sonrasında kraliyet şampiyonumuzun ekipmanı ve hayvanları bu şekilde. Kraliçe ve barbar kral da bu şekilde. Her şeyimiz hazır. Çırak müdürden bir hayat taşı alacağız. Efsane ligindeki ilk saldırımız buyurun başlasın. Gelen düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu düzene bakalım. Alev topunu nerede kullanabiliriz? Belediye binası noktası aslına bakarsanız güzel bir nokta. Belediye binasını uyandırırsak ama buradan koruyucumuzu muhtemelen kaybederiz. Görünmezliğimizi değerlendirirsek bir şeyler olabilir. Alabiliriz ya, belediye alırız. Hatta direkt belediye yapıştırdığımızda arka taraftaki seken top, inşaatçı kulübesi ve klan kalesini de alma gibi bir planım olacak. Şu şekilde balonla bir temizlik yaparsak büyücü kulesine klan kalesi çıkar mı? Ona bir bakmamız lazım. Çıkıyormuş arkadaşlar. Tamam, balon bir tane daha gönderelim. Daha sonrasında şu şekilde iki tane deprem kullanacağım. Şöyle iki deprem kullandım ve koruyucumu atıp özelliğini bastım. Hemen bir tane görünmezlik attım. Belediye binasını indirdim. Gayet güzel bir verim oldu bizler için. Şöyle hemen kraliçemizi de bırakalım. Arka taraftan bir kelle avcısı desteğiyle birlikte üst taraftan uçan kışla gönderip süper duvar kırıcımı yolluyorum. Süper cadılarım, titanlarım, barbar kralım, çırak müdürüm derken savaşımız başlamış durumda. Bir adet öfke büyüsü, arka taraftan bir süper duvar kırıcı. Gayet güzel bir ilerleyişimiz mevcut dostlar. Görünmezlik kulesi devreye girdi. Arkadan bir süper duvar kırıcı daha attım. Birazcık abartmışız o noktada. Şöyle bir zıplatma atıp oradan da ordumuzu çıkartalım. Arka taraftan bir kelle avcısı desteği. Koruyucumuz neden orduyu bırakıp terk etti inanın bilmiyorum. Yani sormak isterseniz kesinlikle bence koruyucuya sormanız lazım. Ben böyle bir beyinsizlik görmedim arkadaşlar. Neyse, yine güzel ilerliyoruz. Kraliçemize odaklanan bir monolit var. Bu noktada görünmezlik kullandık. Ordu dış tarafa kayınca iç kısma doğru kraliyet şampiyonunu gönderiyorum. Monoliti donduruyorum. Oraya girecek olan yetimiz var. Yeti'ye şöyle bir öfke attım. Aynı zamanda kraliçenin de öfkeye girmesini sağladım. Buradan kartal topunu almaya başladım. Yetimitler monoliti indirdi. Kraliyet şampiyonumuz ilerlerken kraliçe de destek veriyor. Arka tarafta titanlarımız Barbar Kral'la ilerleyişini sürdürürken kraliçe de ara noktadan içeri giriyor. Şöyle bir zehir büyüsünü gönderelim rakip kraliçeye doğru. Kraliyet şampiyonumuz merkezi halleder. Şöyle bir tane kelle avcısı desteği gönderdim.
Güzel ilerliyoruz. Arka tarafa kör noktaya bir büyücü gönderiyorum. Koridoru oluşturduğumuz için ordu dışarı kaydı. Bizim için şöyle güzel oldu. Duvarı kırıp ilerleyemeyecektik. Çünkü zıplatmamız bitti. Duvar kırıcımız bitti. Kraliyet şampiyonunun özelliğiyle destekledikten sonra orduya hemen büyücü desteğinde bulunuyorum. Bir bebek ejderimiz var. Barbar kralın özelliği var. Bebek ejderimizi şu noktadan gönderip okçuyu bırakıp daha sonrasında bir büyücü gönderdim. Barbar Kral'ın özelliğiyle birlikte kalan savunmaları temizleriz diye düşünüyorum ama şöyle bir özellik basalım. Oradaki hava savunmasını kolayca temizleyelim istedim. Barbar Kral yan taraftan giriş yapıp daha sonrasında çoklu okçu kulesine gidecektir. Titanlar hayatta alan hasarı verdiği için oradan çoklu okçu kulesini de alıyoruz arkadaşlar. Süremiz yetecek mi? Bir tane minyonumuz var. %97'deyiz. Anka kuşuyla birlikte zaten arka tarafı alırız da görünmezlikle devreye girerken minyonu da saldım elimizden çıksın diye. Şu görünmezlik devreye girmesin, güzel oldu. 3 yıldıza ulaştık. Elimize sağlık. Valla şu koruyucu saçma salak bir noktaya gitmeseydi çok daha rahat üçleyecektik ama koruyucu kafasına göre yan tarafa gidince işimizi birazcık zorlaştırdı ama yine de 3 yıldız almayı başardık. Devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi alev topunu kullanacağımız çok güzel bir nokta var. Direkt gözüme çarptı. Bu noktayı alabiliriz. Bu noktayı alabilmek için başlangıçta birazcık temizlik yapmamız bence güzel olur. Sol tarafı birazcık temizlesek, daha sonrasında seken topu olmadı. Görünmez yapıp cehennem kulesi ile birlikte yan taraftaki cehennem kulesine doğru bir alev topu atarız. En kötü seken topu atarız abi, alabildiğimizi alırız. Şuradan biz koruyucumuzu yürütmeye başlayalım. Çünkü sol tarafta da savunmalar var. Bunların inmesi de önemli. Şuradan da iki balon atıyorum. Sol tarafı da temizlesin. Büyücü kulesi görünmesin. Bir bebek ejder attım. Alt taraftan bir kelle attım. Rakip kraliçeye vurmaya başladım. İnmedi. Şimdi bir büyücü daha attım. Büyücü kulesini almaya çabalıyorum. En sonunda aldım. Güzel. Şimdi X yayını alalım. X yayını aldıktan sonra dostlar sağ tarafa direkt salça olabiliriz. Şöyle depremlerimi gönderdim. Şuraya bir görünmezlik, şuraya bir görünmezlik ve fireball attıktan sonra kraliçemi gönderdim. Güzel bir verim aldık. Barbar Kral için hemen hızlıca bir kelle avcısı gönderimi sağladım. Öfkeli jelimiz öldü. Koruyucuyla birlikte kraliçe istediğim etaba ulaşmış durumda. Uçan kışlamı gönderiyorum. Uçan kışlamı attıktan sonra şöyle orduma bir çırak müdür desteğinde bulundum. Titanlar, süper cadılar geldi. Şu yan tarafı pekkalar temizlediği için ordumuz yan taraftan ilerleyişini sürdürüyor. Şurada bir öfke kullanalım arkadaşlar. Duvarı da kırmamız lazım. Arkadan bir kelle avcısı atıyorum. İç kısmı açamadık. Bir tane daha gönderdim. Şimdi iç kısmı açmayı başardık. Dış taraftan büyücüler ilerleyişimizi sağlarken ulan köşe duvarı açtığı için ordu kaydı ya.
Olaya bir bakar mısın ya? Ordu da tam kaymaya meyilli. Ha. Neyse bir kısmı yandan gitsin, bir kısmı da merkeze girsin. Sıkıntı değil. Kraliyeti de monolite doğru soktuk mu bitti gitti. Şöyle bir zıplatma atalım. Ordumuz oradan zıplatmayla birlikte girsin. Barbar Kral ilerliyor. İki öfkemiz var. Şöyle bir öfke yapıştırabiliriz. Şifacılarımızı yan taraftaki Barbar Kral'a kaybettik. Şöyle bir dondurma atıp kraliyet şampiyonumu da gönderdim. Ordu merkezde, bir problem yok. Belediye binası inecek. Şimdi monolit kısmını alıyoruz. Bir tane daha öfkemiz var. Acele etmiyorum, bekliyorum dostlar. Sol taraftan bir okçu gönderdim. Okçu kulesiyle karşılaştık. Kraliçe oradan kaya saçar etabını temizleyecektir. Ordu zıplatmadan dolayı merkeze girince kraliçeme bir öfke atmak istedim. Hemen kraliçemin de özelliğini bastım. Net bir 3 yıldız daha aldık. Gerçekten ordu kıyak. En arkaya da minyonumu gönderdim. Rakip kraliçeyi de indiriyoruz. Kraliyet ve barbar kral özelliğiyle birlikte köy finito. Vallahi ordumuzun neredeyse burnu kanamamış. Süper cadılar yaşıyor. Titanlar yaşıyor. Güzel bir saldırı oldu arkadaşlar. Keyifliydi yine. Yine keyifliydi. Yavaştan son savaşımıza geçelim. Belediye binası dış noktaya yakın bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Alev topundan nereden verim alabiliriz? Bangladeş klanından bir oyuncuya saldırıyoruz. Şimdi dostlar bir kartal topu alınabilir ama zaten dışarıda gerekirse kraliçeyi oraya yönlendirip oradan da alabiliriz. Baktığımız etapta şu nokta hoşuma gitti. Oraya doğru bir ilerleyiş sürdüreceğim. Şöyle başlangıcımızı yapalım dilerseniz. Koruyucumuzu bıraktık. Yürütmek için şifacılarımızı gönderdik. Arkadaşlar şuraya balonlarımızdan bir destek verelim. Güdümlüleri yakaladık. Adam oraya direkt tuzaklama yapmış. Tamam, yan tarafı görünmez yaparız. Alt tarafı görünmez yaparız. X yayına doğru bir çakarız diye düşündüm. Koruyucuya bir öfkeye gerek var mı? Şimdilik gerek yok. Şimdi bakıyorum. Şu alanı görünmez yaptım. Şu alanı görünmez yaptım. Koruyucu özelliğini bastım. Kraliçemi gönderdim. Şimdi güzel. Şuraya bir deprem attım. Çok da gerek yokmuş. Koruyucu öfkeli jelle birlikte kraliçeye döndü. Yan taraftan bir bebek ejderle bir temizlik yaparken şuradan iç kısma doğru yönelelim. Hemen bir çırak müdür ve kelle avcısı desteğinden sonra ordumuzu piyasaya gönderelim. Güzeliz abi. Buradan bir de tomruk atalım o zaman. Tomrukla birlikte yavaş yavaş ilerleyişimiz devam etsin. Şöyle bir süper duvar kırıcı atıp zehir hemen atıyorum. Merkezdeki monoliti dondurup daha sonrasında bir öfke atıp hemen bir süper duvar kırıcı daha attım. Amacım buradan hızlı bir şekilde ilerletebilmek. Kraliyet şampiyonumu dış taraftan atıyorum. Barbar kralın özelliğini basıyorum. Şu an belediyeye doğru girişimiz var. Bir öfke daha atıp bu alanı coşturdum. Anam bir öfkeyi yanlış attım. Sağ tarafa parmağım çarptı ya. Of.
Yahu arkadaşım ya, arkadaşım ya. Kraliyetin özelliğini bastım bu arada. Şöyle bir zıplatma büyüsü atıyorum. Kraliyet şampiyonumuz üst tarafta temizliğine devam ediyor. Öfke kulesi devreye girince birazcık sıkıntı yaşandı. Bir öfkenin boşa gitmesi çok çok kötü oldu arkadaşlar. Arka tarafa şöyle büyücü ve okçu desteği. Ordu gayet güzel elimizde var. Bir problem yok ama işte süre problemi yaşayabilir miyiz? Kraliçe burayı alacak. Zıplatmadan dolayı ordu oraya girecek. Dış tarafı temizlemeye devam ediyorum. Yani bir öfkemiz boşa gitti ama yine de üçlük almak için elimizden geleni yapıyoruz. Bir dakika süremiz var bu arada. Şöyle hemen bir deprem atıp kelle avcısı gönderiminden sonra dış tarafa bir büyücü daha bıraktım. Ordu merkeze girdi. Evet, kraliçe ile birlikte o tarafı temizleriz ya. Kaya saçardan çıkarız. Şifacılarımız da var arkadaşlar. Koruyucu destek veriyor. Kraliçenin özelliğiyle birlikte orayı alırız ama süre yeter mi işte o birazcık problem. Şifacılar can vermeye devam ediyor. Koruyucunun canı var arkadaşlar. Kraliçemin özelliğini bu noktada artık kullanmak zorundayım. Aksi takdirde süreden patlayacağım. Şöyle bir minyon atalım kör noktaya. Dış tarafa doğru kayan kraliçem var. Şimdi koruyucu da buraya geldi. Duvarı kırmaya çalışıyoruz. Haydi çocuklar. Kraliçemiz an itibariyle duvarı kırmış bulundu ve okçu kulesine ilerliyor. Dış taraftan büyücümüzün de desteği var. Şu depolar birazcık sıkıntı yaratacak gibi duruyor. Büyücü kulesini almak üzereyiz. Şimdi kraliçemiz depoyu alıyor. Minyonu biraz daha erken atsak çok kıyak olurmuş. Koruyucu duvara vurma lan. Vurma, depoya vur lan. Abicim oradan minyon atacaktım da büyücü kulesi vardı ya. Korktum minyonu indirir diye, benim hatam. İlk başta atmam lazımdı. Çünkü o noktayı görmüştüm, atmadım. O zaman atmış olsaydım zaten alırdık. Bir tane öfke boşa atmamıza rağmen ekranı kaydırayım derken öfkeyi attım oraya yanlışlıkla. Sağlık olsun, %99'da kaldık. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hoşunuza gitmiştir umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.